Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçen çalışmamızda şimdi kullanıcı bilgilerini nasıl düzenleyeceğimiz üzerine konuşmuştuk. Şimdi bu çalışmamızda admin sayfasındaki şuradaki Books tabına başlayacağız. Ancak öncesinde ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Nedir? Şimdi Dashboard View'de dikkat ederseniz biz yalnızca kullanıcı bilgilerinin bir kısmını yerleştirdik şimdi. Bunun hatta şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ tarafında da belli kartlar kullanacağım sonrasında. Ayrıyeten buraya Books tabı olacak. Ayrıyeten burada kullanıcının kendi oluşturduğu yorumlarla ilgili farklı tabler olacak. Şimdi bunların tamamının aynı Vue dosyası içerisinde olmaya gerek yok. Bu kadar dosyayı büyütmeye gerek yok. Ben o nedenle buradaki her bir tab için ayrı bir component oluşturacağım. Hatta sonrasında da bakarız. Component içerisinde bulunan, örneğin Books'un içerisinde bir tane tablo olacak. Sonrasında bir tane model kullanacağız. Bunları da istersek ayrı componentler içerisine alabiliriz. Şimdi geliyorum, kodumuza dönelim. Dashboard View burada. Ben şöyle components içerisinde bir tane klasör oluşturacaktım şöyle dashboard şeklinde ama ben bu çalışmayı hazırlanırken bunu zaten oluşturmuşum arkadaşlar. Silmeyi unutmuşum sonrasında. Şurada geliyorsunuz, bakın component içerisinde şöyle bir dashboard şeklinde bir tane directory oluşturalım. Onun içerisine şöyle dashboard general nokta vue şeklinde dosyamızı oluşturalım. Hemen dashboard general içerisine vue base diyerek temel component yapımızı oluşturalım. Şöyle setup'la beraber oluşturuldu. Şurayı şöyle siliyorum. Name properties ekliyorum buraya. Name olarak component ismini veriyorduk. Dashboard general diyorum buraya. Sonrasında dashboard view'in içerisine gidiyorum bakın. Burada general tab'ın altında bakın şöyle bir row'umuz var. Bunu böyle seçiyorum hemen. Şu row'u Ctrl X ile kestim. Buraya da şöyle şimdilik dashboard general yazayım. Kaydediyorum. Geldim dashboard general'ın içerisine kopyaladığım row'u template'in içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Geri dönüyorum dashboard view'in içerisine. Bakın şuradaki datayı burada şey yapalım. Önce şu bir datayı kapatayım. Bakın sonrasında created ve methods'ın tamamını Ctrl C ile kopyalıyorum. Geliyorum burada name'in altına yerleştiriyorum şu şekilde. Tekrar kaydediyorum. Son olarak datayı da alalım. Tabi datayı almadan önce şu kopyaladıklarımızın tamamını şöyle silelim buradan. Computed, created hepsi geliyor. Data kaldı burada yalnızca. Şu datayı da olduğu gibi kopyalıyorum. Ctrl C şuraya Ctrl V ile yapıştırdım. Buradan Dashboard General View'nin içerisinde Active tab'ı sildim. Sonra da geliyorum. Burada da yalnızca Active tab'ı bırakacak şekilde datayım kalacak burada. Kaydettim tekrar. Şimdi ne yapacağım? Bu Dashboard General'ı Dashboard View'in içerisine import edeceğim, değil mi? Ancak import etmeden önce ne var? Şuradaki daha önceki importlar da artık Dashboard General'a gidecek. Hepsini kesiyorum bakın. Şurada script altına yapıştırıyorum bunları da. Şimdi Dashboard View'e dönelim. Import diyorum. Dashboard General'ı alacağım. Nereden alacağım? From @/components/dashboard/dashboard general.vue şeklinde aldım. Burada da geliyorum artık. Şurada Dashboard General yazdığım yere ne yapacağım? Bu component'i yerleştireceğim ama şurada şunu unuttuk. Bu component'ı önce şu şekilde tanıtacağız. Component şeklinde. Objemizin içerisine Dashboard General'ı yerleştiriyorum. Şimdi bunu Dashboard View'in içerisinde kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Klasik self-closing HTML etiketi şeklinde koyaladım. Kaydettim. Bakalım bir hatamız var. Ne hata almışız? Bakıyorum, bir yerde virgül kullanmayı unutmuş olabiliriz. Şurada component'ın altında virgül kullanmayı unutmuşuz. <laughs> Onu devamlı yapıyorum çünkü. Tamam. Hatamızdan kurtulduk. Geliyorum. Refresh ediyorum sayfamızı. Ne diyor burada? User was accessed diyor. Bakalım, user'ı unuttuk. Şurada bakın, dashboard view içerisinde şuradaki user, interpole ettiğimiz user'ı unutmuşuz. Buraya da şimdilik books yazalım. Kaydediyorum tekrar. Geldik. Refresh ettik. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatamız yok. Ne yapmış olduk? Buradaki Dashboard General component'umuzu başarılı bir şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim buradaki Books tabına. Ne demiştim? Bu Books tabı için de ayrı bir component oluşturacağım demiştim. Şimdi geliyorum bakın. Components Dashboard klasörün içerisine yeni bir Vue dosyası oluşturuyorum. Dashboard books.vue diyorum buna. Geldim yine VBase ile component'ın temel yapısını oluşturduk. Şuradaki setup'ı yine datayla değiştirdim. Kaydediyorum. Temel yapımız böyle. Şimdi HTML yapısı olarak kafamda şu var. Buradaki Books tabı içerisinde şurada bir tane buton olacak. Bu buton yeni bir kitap eklememizi sağlayacak. Onun altında kitapların bulunduğu bir tane tablo. Aynı zamanda bu butona tıkladığımızda da bir tane modal oluşacak. Şimdi zaman kaybetmemek için ben buradaki klasik HTML kodunu önceden hazırladım. Sizinle de paylaşacağım. Şimdi şöyle, hatta şöyle yapalım bakın. Buradaki kodun tamamını kopyalayayım ben. Geleyim. Şurada bizim bir template dosyamız olacaktı. Şu template'in içerisine helpers'ın içerisine mi koyuyorduk? Sanki öyle hatırlıyorum. Şöyle ne diyelim? Dashboard books.txt şeklinde bir tane dosya olsun.
Siz repository'den bu kodları kopyalarsınız veya ekranı durdurup kendiniz de yazabilirsiniz. Tamam, burayı kopyaladıktan sonra bakın bunu olduğu gibi tekrar Ctrl C ile aldım. Şurada Dashboard Books'un içerisindeki template'in template etiketlerinin içerisine yapıştırıyorum. Kaydediyorum. Sonra da burada component'ımızın ismini yazalım. Name diyorum. Dashboard Books olacak bu kez. Virgülümüzü unutmayalım tabii. Kaydettim. Şimdi Dashboard View'de aynı şekilde ne yapacağım? Import ediyorum. Aynı yerde olduğu için şu yukarıdaki import kopyaladım. Dashboard General değil de Dashboard Books olacak ve Dashboard Books nokta Vue olacak şurası da. Şurada da component altında Dashboard Books şeklinde yapıştırdım ve burada da Books'un yerine yine self closing bir etiket şeklinde yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Bakalım. Books tabii her refresh olduğunda bizim burada aktif tabımız, dikkat ederseniz general olduğu için orası açılıyor. Bunu da şimdilik aktif tabımız Books şeklinde olsun. Kaydettim bunu. Görmüş olduğunuz gibi genel olarak Books tabımız bu şekilde. Şimdilik yalnızca bir tane statik bir kitap bilgisi var burada. Şurada da hatalarımız var dikkat ederseniz. Buradaki hatalarımızın sebebini şimdi HTML koduna bakarsanız Dashboard View'de burada belli kullandığımız Font Awesome ikonları var. Şöyle tabloya gelirsek bakın şu şekilde trash ikonu kullanmışım. Bu silme için. Şurada da Pen Square ikonu kullanmışım. Bu da düzenleme için. Bu ikonları da tanıtmamız lazım. Bu ikonları nereden tanıtıyorduk biz? Main.js'in içerisinde tanıtıyorduk. Main.js'imizi aldık. Şimdi şuraları şöyle bir kapatalım. Burası iyice karıştı. Backend sen kapat. Template'e de ihtiyacımız yok. Assets de gitsin. Şimdilik Views dosyası bizim açımızdan yeterli. Burada ne yapıyorduk? İkonları görmüş olduğunuz gibi şurada import ediyorduk. Diğer ikonları da ekleyelim. İlk olarak ekleyeceğimiz ikon FA Pan to Square butonu olacak. Yani edit butonu. From 4000 from free regular SVG icons şeklinde gelecek. İkinci ekleyeceğimiz FA Trash ikonu olacak. Şuradaki T'si büyük olacak bunun. Bunu regular'dan değil de Free Solid SVG Icons'tan alıyorum. Bunları kütüphanemize ekleyelim. Aşağıdaki gibi FA Trash'ı da ekleyelim. Kaydediyorum. Geldik. Görmüş olduğunuz gibi ikonlarımız da buraya gelmiş oldu. Şimdi modal'ımızı çalıştıralım. Modal'a tıklıyorum. Herhangi bir şekilde burada bir çalışma yok. Çünkü buradaki modal'la halen daha component arasındaki ilişkiyi kurmadım. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi Bootstrap'ın dokümantasyonuna gittiğiniz zaman bakın solda Components'tan modal'ı açtım. Burada aşağıda Live Demo'ya geldiğiniz zaman bakın tıkladığım zaman buton açılıyor. Buradaki butonun açılmasını sağlayan attribute'lar şurada görmüş olduğumuz database toggle, Model ve database target. Ben bu şekilde çalıştırmayacağım. Onlar için kendi JavaScript kodunu yazacağım. Onun için de bakın, aşağıya doğru geldiğiniz zaman şurada bir yerlerde Sass Variables via JavaScript diye bir alan var, dikkat edersiniz. Şuradaki benzer yapıyı kullanacağım ben. Tabii bunu Vue'ya uygulayacağız. Bunun sebebi de şu. Vue'de show hide işlemlerini kontrol etmem çok daha kolay olacak. Tabii bu söylediğimin anlaşılmadığını farkındayım. Birazdan ne demeye çalıştığımı daha iyi anlayacaksınız. Geliyorum koduma bakın. Dashboard Views'u açtık. Burada önce modal'ı bir import edelim. Script'in hemen altına import süslü parantez içerisinde modal diyorum. Nereden import edeceğim bunu? From Bootstrap'ten import edeceğim. Kaydediyorum. Kaydeder kaydetmez bakın aşağıda bir hata var. Ne diyormuş bize bakalım. Bir kere burada Bootstrap <laughs> yanlış yazmışız. Burada hata alacağız ama önce bir typo hatası almışız. Şöyle Bootstrap'i düzgün yazdım. Kaydettim. Aşağıya geliyorum. Şimdi burada benim çalışmamda arkadaşlar hata vermedi, tamam mı? Ancak sizin çalışmanızda hata verecek. Şurada aşağıda @popper.js/core tanınamadı şeklinde benzeri bir hata alacaksınız, tamam mı? O nedenle burada şöyle yapacağınız. Ctrl C ile sunucuyu durduracaksınız. Npm i @popper.js/core'u indireceksiniz. Enter diyorum. Yükleme işlemim tamamlandı. Burada bende o hatayı vermemesinin sebebi şu arkadaşlar. Dediğim gibi ben biraz önceki deneme dersinde indirdiğim için ondan herhangi bir hata almadım. Ama siz komutu çalıştıracaksınız. Npm run dev ile sunucumuzu çalıştıralım tekrar. Hatta burada package.json'a gittiğimizde şurada Popper Core.js'in indirildiğini göreceksiniz. Kapatalım burayı. Terminalimizi de küçültelim. Gelelim, modal'ımız açacak mı bakalım. Açılmayacak. Tıklıyorum. Açılan herhangi bir modal yok. Sebebi şu. Modal'ımıza bir tane ref attribute'u vereceğim. Şimdi geliyorum. HTML kodunda modal neredesin sen? Bakın şurada hemen class'ın yanına ref attribute'u veriyorum ve buraya şöyle @edit modal yazıyorum. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Yalnızca buradaki ref'imiz mantıklı olsun. Tamam, buradaki ref ne peki? Buradaki ref arkadaşlar native bir HTML5 attribute'u değil. Component ile DOM elementi arasındaki bağlantıyı kurmamızı sağlayan Vue spesifik bir attribute. Ne dedim? Component ile DOM elementi, yani şuradaki modal arasındaki ilişkiyi kurmamızı sağlayacakmış. Nasıl sağlayacakmış acaba? Aşağıya geliyorum. Datanın içerisine bir tane modal şeklinde bir tane property oluşturuyorum ve buna şimdilik null diyorum. Sonra datanın altında arkadaşlar mounted lifecycle hook'umuzu yazalım. Mounted diyorum. Açtım parantezimi. Burada diyeceğim ki this nokta modal. Yani datanın içerisindeki modal'ım Neye eşit olacaksın arkadaşım sen? New modal, bir tane bootstrap oluşturacağım burada. Şurada import ettim. Bir tane bootstrap model oluşturacağım burada. Bakın, şuradaki import ettiğim model'ı kullanıyorum aslında. Parametre olarak ne vereceksin? İşte biraz önce model'da oluşturduğumuz ref'i vereceğiz. Nasıl? This nokta dolar refs diyorum. Nokta add edit modal. Şuradaki add edit modal hangisi? Biraz önce görmüş olduğunuz gibi şu modal'a verdiğimiz referansı yazacağız oraya. Tamam. Kaydediyorum. Ne hatası verdin sen yine? Bakalım. Şurada noktalı virgülü kızdı sanırım. Kaydediyorum. Geldik, tamam. Hatamızdan kurtulduk. Son olarak da ne yapacağım? Yukarıdaki bakın butona click eventini vereceğim. Add click diyorum. Tıklandığında sen ne yap arkadaşım? Modal nokta show metodunu çalıştır. Kaydediyorum. Geldim. Şurayı bir refresh edelim. Hatalarımız silindi. Add book diyorum ve görmüş olduğunuz gibi buradaki modal ne yapıyor? Başarılı bir şekilde artık çalışıyor. Tamam, başarılı bir şekilde çalışıyordu hocam. Şurada bir şeyler aklımızda kaldı, değil mi? Ne yaptık biz? Şöyle aşağıya geldiğimiz zaman mounted hook dedik. Nedir bu mounted hook? Biz daha önce lifecycle hook'lar hakkında konuşmuştuk ama genelde created üzerine konuşmuştuk. Mesela biz bu işlemi created'da değil de neden mounted içerisinde yaptık? Bakın, burada Vue.js Lifecycle Hook şeklinde arattığımızda şöyle ikinci olana Lifecycle Hooks'a tıklayalım. Orada size bir grafik göstereceğim. Şimdi geliyorum. Burada daha önce de konuşmuştuk üzerine Lifecycle Hook'ların çalışma sırası var. İşte before created, created, mounted'umuz da burada. Bakın, mounted hook çalışmadan burada şöyle bir şey var. Initial render create and insert DOM node. İşte ben burada created mounted değil de created hook çalıştırsaydım, kaydediyorum. Geliyorum, bakın uygulamamda şurayı bir yeniledim. Ne yaptı? Hiç sayfamı açmadı bile. Neden? Şimdi burada bana bir şey hatası veriyor, tamam mı? Şuralarda aslında söylemeye çalıştığı şey bu. Ya sen modal'a ulaşmaya çalışıyorsun ama modal halen yok diyor burada. Çünkü neden? Mounted hook şurada görmüş olduğunuz gibi DOM elementlerinin component içerisine yerleşmesinden sonra çalışır. Ancak created hook daha önce çalışıyor. Created çalıştığında ulaşması gereken, ref ile ulaşması gereken element modal halen daha component içerisine yerleştirilmemiş çünkü. O nedenle biz geliyorum, ne yapıyorum? Şurada created'de değil, mounted'da yapıyoruz bu işlemi ve created hook ile mounted hook arasındaki en önemli farklardan bir tanesi de bu. Mesela bundan bence çok güzel bir iş görüşmesi sorusu olur. Dönelim tekrar uygulamamıza. Şurayı artık kapatalım. Refresh ediyorum burayı. Add book dediğimizde çalışıyor. Ama şurada görmüş olduğunuz gibi buradaki butonlar halen işlevsiz. Şuradaki close butonlarının da click fonksiyonlarını ekleyelim. Geliyorum, önce çarpı Buna gelelim. Modal'da bakın şurada btn close isimli bir class'a sahip hatta. Evet, click diyorum. Bu kez ne yapmasını isteyecek? Modal nokta hide'ı çalıştırmasını istiyorum. Aynı zamanda buradaki click event'inin aynısını Ctrl C ile kopyalayıp şurada şu aşağıdaki close butonuna ekleyelim. Bu şekilde ekledik. Kaydediyorum. Geldim. Şurayı bir refresh ediyorum artık. Add book dedim. Modal'ım açıldı. Çarpıya kapandı. Add book diyorum. Şuradaki close'da modal'ım başarılı bir şekilde kapanıyor. Modal'a baktığımızda şimdi isterseniz şu close butonuna biraz CSS verelim ve şuraya biraz padding verelim. Şimdi geliyorum bunun için. Bunu farklı yollarla da yaparız da burada hemen kolaycılığa kaçacağım. Bakın btn outline secondary class'ını seçtim burada. Geldim stillerin içerisine. Lang SCSS'i siliyorum. Nokta diyorum. Class ismini yapıştırdım. Burada y'yi unutmayalım. Yine border radius 25 piksel olsun. Yükseklik 48 piksel olsun. Margin right 20 piksel olsun ve son olarak min width 120 piksel olsun. Kaydediyorum. Geldik. Refresh ediyorum şurayı. Add book dedim. Butonumuz şu hale geldi. İsterseniz siz daha farklı CSS'lerde deneyebilirsiniz. Şuraya da biraz margin bottom verelim. Geliyorum bakın şurada butonların olduğu yere. Şurada text end'in yanına mb-4 class'ını da ekliyorum. Kaydediyorum. Hop, tamam. Şuraya da biraz margin verdik. Component'la da modal'ımızı bağlamış olduk. Bu çalışmamızı burada bitirelim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.